Merhabalar. Bugün sizlere BEYAZIT ÖZTÜRK hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Türk sunucu, şovmen, televizyon ve radyo yapımcısı, şarkıcı, oyuncu, komedyendir. Aslen Artvinli olan BEYAZIT ÖZTÜRK ya da kısaca bilinen adıyla Beyaz, on iki Mart bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Bolu'da memur bir ailenin ikinci oğlu olarak dünyaya geldi. Babasının polis olması nedeniyle ilk ve orta öğrenimini Anadolu'nun farklı illerinde tamamladı. Gemlik Lisesi mezunu olan BEYAZIT ÖZTÜRK, o zamanlar iki aşamalı olarak yapılan üniversite giriş sınavının ilk aşamasını geçip ikincisini kazanamayınca resim yeteneğini değerlendirebileceği düşüncesiyle güzel sanatlara yöneldi. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin seramik heykel bölümünü kazandı. Aynı zamanda lisanslı basketbolcu olan Öztürk, üniversite eğitimini sürdürürken bir yandan da radyo programcılığıyla ilgilenmeye başladı. Ancak R harfini telaffuz edememesi nedeniyle sunuculuk isteği reddedildi ve sadece program hazırlamakla yetindi. Yine de kuralları aşarak sesini dinleyicilere ulaştıran Öztürk, farklı ve esprili tarzıyla beğeni topladı. Arkadaşlarıyla birlikte siyasi içerikli bir mizah dergisi olan Gına'yı çıkarmaya başladı. Beyaz takma adını ilk defa bu dergi için çizdiği karikatürlerin altında kullandı. Eskişehir'de geçirdiği bu dönemde iki heykel, iki seramik, bir karikatür sergisi açan Öztürk, son olarak da bir karma seramik sergisine katıldı. Ömer Karaca'nın kurduğu Radyo Klas'tan gelen teklif üzerine amatör radyocunun yolu İstanbul'a düştü. Burada Gece Tavuğu adlı programla profesyonel yayıncılığa başladı ve geniş bir dinleyici kitlesi oluşturdu. Yine Karacan tarafından bin dokuz yüz doksan beşte kurulan Number One T V'ye geçen Öztürk'ün yıldızı burada parladı. Webcam aracılığıyla stüdyodan Beyaz adıyla canlı yayın yapmaya başladı. Programında yüzü gözükmeden karanlık bir silüet olarak izleyiciye seslendi ve büyük bir ilgi gördü. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında kariyerinde radyoculukla başlayan bu süreç televizyon programları ve stand-up gösterileriyle devam etti. Ancak Öztürk'ün adının ülke çapında bilinir hale gelmesinin nedeni olan ve de bin dokuz yüz doksan altıdan iki bin on sekize kadar yirmi iki sene sürdürdüğü Beyaz Show'dur. Öztürk birçok televizyon kanalında farklı türlerde programlar da sundu. Bu arada ilk göz ağrısı olan radyoculuktan vazgeçmeyerek Best F M ve Radyo D'den çeşitli programlar yapmaya devam etti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Nihavent Mucize adlı filmde oynayarak sinema sektöründe de yer almaya başladı. iki bin beş yılında O Şimdi Mahkum ve Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü filmlerinde oyunculuk yeteneğini tam olarak sergileme fırsatı buldu. Bu filmlerdeki performansıyla Sadri Alışık adına düzenlenen sinema ödüllerinde en iyi erkek oyuncu dalında ödüle layık görüldü.
Kanal D'de iki bin ikide yayınlanan Biz Size Aşık Olduk ve iki bin dörtte yayınlanan Karım ve Annem adlı dizilerde rol alarak ekranlarda karşımıza çıktı. iki bin beş yılında Candan Erçetin'le beraber Yıldızların Altında müzikal tiyatrosunda başrolde yer aldı. Televizyon çalışmalarının yanı sıra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Beyaz Türküler adlı bir türkü albümü de çıkardı. Birçok reklam ve müzik klibinde oynamasının yanında Aktüel dergisinde Kardan Adam adını verdiği köşe yazıları yazmıştır. Ayrıca Okan Üniversitesi Danışma Kurulu üyesidir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.